Merhaba arkadaşlar. Ben şimdi size şey göstereceğim. AirTag'i göstereceğim. AirTag arkadaşlar, AirTag bir tane böyle Apple'ın yarattığı böyle bir takip cihazı. Hatta şu anda yanımda, isterseniz göstereyim. Köpek olan Bitter diye bir köpek var, biliyorsunuzdur. O köpeğe AirTag aldık, Bitter'ı. Onun hatta kılıfı da böyle. Böyle aslında Beni Bul uygulamasından bakıyorsunuz arkadaşlar. Beni Bul uygulamasından bakıyorsunuz ama böyle donuk ama en azından hangi bölgeden olduğunu gösteriyor yani. Çok da bir işi yok, işe yaramıyor ama yani fena değil. Değil yani, en azından nerede olduğunuzu gösteriyor ama böyle hareket etmiyor yani. Ondan sonra şunun gibi bir saat daha, ondan çok daha iyi böyle takip edebiliyor. Ondan çok daha iyi bu AirTag'ten. Bunu mesela köpeğinize falan alabilirsiniz ama o saat bin kat daha iyi ama ya istiyorsanız alın yani, karar sizin, saatiniz olsa da olmasa da. Ne diyecektim ben? Bir dakika arkadaşlar. Yani AirTag böyle bir takip cihazı. Ondan sonra istiyorsanız alabilirsiniz böyle. Atıyorum AirTag yani çocuğunuza falan da alabilirsiniz. İşte ondan sonra hayvanınıza, kedinize, köpeğinize, gerçi kedi çok dışarıya çıkar mı bilmiyorum. Siz çıkartır mısınız bilmiyorum ama köpeğinize falan takabilirsiniz. Mesela arkadaşlar ben örnek hemen bir köpeğimi getireyim. Mesela arkadaşlar burada Bitter'in tasması var. Tabi biliyorsunuz, ben yine de gösteriyorum. Bitter. Şimdi arkadaşlar bu tasmasını tabi taktığımızda, tasmasını direkt boynuna taktığımızda AirTag'i takamıyoruz. Bir rahat bırakmıyor. O yüzden bir tasmayı şimdi AirTag'i takayım bakın. Bitter diyor, numara yazıyor kaybolursa. Şimdi AirTag kılıfı böyle arkadaşlar. Metal bu, kumaşlardan değil. Ücretsiz baskı yapabiliyormuşsunuz. Lazer baskı Apple Store'undan öğrenebilirsiniz. Tabi bilmiyorsanız. Bakın arkadaşlar şöyle miydi ya? Böyleydi herhalde. Şöyle şuraya oturttuk. Oturtuyoruz. Yok böyle değil. Ha. Şöyle mi?
Ha, evet, böyle oturuyor arkadaşlar. Böyle oturdu. Şimdi böyle takılıyor. Şimdi bunu böyle bu kapağını takacağız buraya. Şöyle hop. Ah. O 4 dakika olmuş ya. Ne ara oldu o kadar. Şimdi arkadaşlar tasmayı takıyoruz. Biter. Gel. Bakın arkadaşlar. Bakın mesela. Gel buraya oğlum, inat etme. Gel oğlum. Bakın mesela dışarıya böyle çıkıyor, yürüyor, yürüyor. Aa, kayboldu. Görüyoruz böyle. AirTag ile yürüyor. Anladınız. Takıyorsunuz, yürüyor. En azından nerede olduğunuzu görebiliyorsunuz yani. Çok da ihtiyaçlı değil ama alabilirsiniz istiyorsanız. Vallahi ben beğendim ama çok da gerekli değil yani. Sadece olduğunuz yerde duruyor. Fena değil. Bence iyi bir özellik ama. Görüşürüz. Hepinize iyi günler dilerim. Bay bay. Ay, yanlış hareket yaptım.